Selamlar dostlar. RDR2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son sarhoş olmuştuk ve bir bar kavgası çıkmıştı. Mapusa düşmüştük. <laughs> Sonra 10 dolarla 10 dolar gibi bir parayla kurtarmıştık kendimizi. Şimdi Leopold Strauss'un kamptayız bu arada. Ona bir gidelim bakalım ne istiyormuş bizden. Çok güzel bir oyun değil mi ya? Bayılıyorum bu oyuna.
Folks seem really happy now.
Sure.
Dutch. Gıcık Dutch. Çok sevmiyorum Dutch. Biraz hikayeyi bildiğimden. <laughs> Bu arada şöyle kampta oraya gitmeden böyle görevler var. Böyle siyah noktalarda gözüküyor. Saman taşıyorsunuz falan. Şöyle odun kestiğinizde veya işte saman falan taşıyorsunuz atlara. Bayağı bir şey yapıyor. Onur puanı veriyor kamp size. Kaç tane keselim gelmişken onu da görün. Bu arada kampınızla ilgili yükseltmeleri bu person var. Aşçı şu sağda kadının durduğu yer hemen. Zaten kasap işareti görünüyor. Kampta görüyorsunuz. O kadının durduğu yere gittiğinizde orada herhangi bir yükseltme yapabiliyorsunuz. Bunlar bir işe yarıyor mu onu bilmiyorum. Yapıp göreceğiz. İşte çantanızı değiştirebiliyorsunuz. Kampa işte halı falan atabiliyorsunuz. Ama şu an gezi yani kaçtığımız için bu kamptan ayrılma ihtimalimiz yüksek olduğu için çok bir yükseltme yapmayacağım. Çünkü diğer kampa falan geçersek şey olur mu bilmiyorum. Bir yararı olur mu açıkçası onu bilmiyorum. Evet, bitirdik. Bittiğinde gördüğünüz hem onur puanı verdi bize hem de bir saniye. Kampta da bir şey gözükmüyor ki arkadaş şey açısından. 5 böyle o keskin göz verdi bize. İnşallah çekirdeğimizi yükseltiyordur.
Herr Morgan! Herr Morgan!
Mr. Strauss?
You busy, my friend?
Selamlar.
Why?
I'll cut you in.
Loaning? Already?
You know how it is. People is happy to borrow off someone like me, but more enthusiastic paying back to someone like you.
Of course. Who are they?
Let me see. A Chick Matthews works at Guthrie Farm.
Let me see.
He's a hand, I believe. Mr. Wrobel, the small holder at Painted Sky, runs the operations there, badly. Miss Lily Millet is a ranch maid up at Emerald Ranch.
And here was me believing Dutch's bluster about us helping folk.
It's legal work, Mr. Morgan. Debtors belong in prison. We are doing them a favor.
Aye, I'll make sure they see it in them terms.
Put the debts in the deed box and try not to kill them.
Bize bir liste verdi muhtemelen.
It's very bad for business.
Libby, Willett, Wrobel, Chick Mountain.
I just
Borçlulardan birinden.
Of course you do.
Tamam, oku.
Goes without saying.
Bunlardan birini bulacağız.
What am I gonna do?
Tamam, radarda işaretlenmiş geniş alanlar o bölgeyi araştırman gerektiği anlamına geliyor.
You're gonna suffer.
Tamam, geri koy bunu. Bakalım nereyi gösteriyor bize. Bunlar. Şurası yakın diye önce şuna bir gidelim. Benim başka bir şey yok. Evet, tamam. Birine gidelim bir bakalım.
And life can go on. That's the truth of it.
Bulabilecek miyiz?
I won't lie to you.
Atımız nerede? Atımız.
Miss Roberts. I know. Where am I gonna go?
Burada cephanelikleri falan doldurma var. Onları da ya bir kitap gibi bir şey vardı diye hatırlıyorum ama
Ah, Mr. Morgan.
You seem chipper.
Well, where there's life, there's hope, my friend.
katkı yap. Yok.
And?
Good morning.
What's wrong?
Morning canım.
Thought you'd be happy to be off that mountain.
Oh, I don't know.
You ain't been yourself for a while.
Neyse biz atımıza doğru gidelim. Porsuk. Ne diyeyim burada? Bakın burada saman var. Bunları böyle alıyorsunuz. Bu siyah noktalar kampta dediğim gibi hem onur puanınızı yükseltiyor. Beslenme noktasına götürüyorsunuz. Şöyle şu atlar burada besleniyor. Hop. Ve gelince burada yerleştir diyorsunuz. Hop. Gerçekten bizim eğer bu keskin gözümüzde şey yapıyorsa okey. Bu ne? Bu da başka bir yere. Çuvalı Pers'ın arabasına tak. Neyse bunu da götürelim. Çünkü <clears throat> eğer ki bizim bu 5 puan keskin göze verdi ya. Bu sürekli olarak böyle verirse onu en azından dayanıklılık çekirdeği var. Onu doldururuz. Çekirdeğin etrafındaki dayanıklılık enerji barı var. Onu doldururuz. O çok iyi. Şu an koştukça şey doluyor.
One of you fellas is working at least.
Onu fark ettim. Mesela çok iyi. Gel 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 gel. Domino oyunu. Yok. Bakalım atımıza. Yokuşalım öyle gidelim. Canım benim sen ne yapıyorsun burada? Ha?
Yeah, okay, boy.
İyi misin? Seni fırçalayabiliyor muyuz? Seni bir fırçalayalım da.
Hey, stay calm now. Come on, boy.
Evet. Haydi gidelim.
Bunu alalım. Ha, buradan çıkmamız lazım. Ben hep unutuyorum ya.
Yeah.
Şu an çıktık. B'yi. B'yi. Bunları üstümüze alalım. Bunu şey yapma. Böyle. Gidelim bakalım bu borçlulardan birini bulabilecek miyiz? Evet.
Yeah.
Neyse. Bu NPC'ler böyle.
Man, that's exactly what I've been looking for.
Bakalım bu NPC ne diyor, bu gitmişken ona da bir bakalım. Selam verelim.
Hey there, mister.
Well, hey there.
Bunlar bize bir şeyler öğretebilirler.
Look at this, my friend.
Tütün.
Tobacco. Nature's gift to us all.
Toplama incele.
Focuses the mind like nothing else.
Whatever you say.
Kızılderili tütünü.
Well, I say, why buy it off the shelves when you can make your own?
Para verip al. Al. Nerede? Abi toplayalım. Kızılderili tütünü keskin göz çekirdeğini doldurmak için yenilebilir. Yılan yağı üretilebilir.
Well, plenty left here if you're interested.
Oo, çok iyi.
I'd best keep moving.
Biraz toplarız ya varsa. Şurada da var mı? Oo, bu adam tam şeymiş ya.
Well, shit. Thanks, I guess.
Başka nerede var? Göremedim. Ha, şu mu? Yok, bu da değil. Hani epeyce var dediğin nerede? Tam bizi kandırdı. Hepsini aldı gitti. Neyse gidelim. Bir tane topladık, o da iyi. Bazen bunlarla etkileşime girince böyle bize yardım ediyorlar. Harita veren oluyor, bilgi veren oluyor, öyle biliyorum. Bazıları da başınızı belaya sokuyor. Bu arada. Yok. Değil. Bu günlüğe bakacaktım da. Tamam.
There we go.
Biraz borçtan biri en son buralarda borçlu bulmak için etrafı araştır ve borcu tahsil et. Tamam, atımızı bir bağlayalım da. Nereye bağlayalım? Nerede bu adam acaba? Yaklaş şimdi bir yerde duyuracak adam.
Tamam, bu evde. Çünkü başka bir yer yok. Neyse, inip kapıyı çalacağız. Kardeş neredesin? Borcum vardı bize.
Knock, knock, Mr. Wrobel.
No, przepraszam, co pan robi w moim domu?
Oo, direkt yakaladık ha.
<sighs> God damn it. English? You speak English?
Silesia.
Yeah, good for
Nereye?
Upper Silesia.
you. I'm here for money that you borrow from a German man.
Aha, German.
Look.
Mein Herr, sprechen das de Kaiserreiches, ja?
Nah, I don't speak German neither. I'm here for money. Money that you borrowed from Leopold Strauss.
Aha, Leopold Strauss.
Uh-huh. Yeah. So it's time to pay. Where is it?
Oh, well, no have nothing. It's very bad winter.
Bizim Leopold tefeciymiş ya.
We've all had a bad winter, pal.
Oh,
Where is it?
oh, no.
Biraz döveceğiz herhalde bunu.
<laughs> No, nie, nie.
Tehdit et.
Ah! Now, you remember where you're keeping that silver?
Potrzebuję trochę czasu. Znajdę ci pieniądze.
Oh, still don't understand you.
Parayı almaya geldik vallahi. Kusura bakma, biraz dövmem lazım seni. Hani vurdum, bir daha tehdit edelim. Yok, vurmak istemiyorum.
Where is the money?
Belki verir diye.
Gold, dollars.
Nie rób tego.
Zaman tanıyorum.
I have nothing.
Bir daha tehdit edelim.
No, no, nie, nie, nie.
Silah çeksek bunu.
No, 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 please no.
Buraya ateş etsek.
No have money, but I have this.
Ne?
It's good, it's good, it's valuable. It's Warszawa, yes.
Tamam hadi.
I have your things, okay? I have anything in here or out there.
Evi yağmala. Adam orada durduğu için muhtemelen verdi bize.
Yes.
Sigara ver.
Very valuable, good?
Not good yet.
Bak burada. Ne var? Çekmeceyi karıştı. Para yok. Anasını satayım.
No, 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 no.
Yes, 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 yes.
Nie rób tego! I must eat, proszę.
Tamam. Borç tahsil edildi.
Okay, that should about cover things.
Güzel. Haydi görüşürüz.
What you got behind there?
Co, przepraszam, nie rozumiem.
Oo.
Move aside.
Ne alaka ya? Cevher varmış ya burada.
Yaban domuzu dişi tılsım üretmek ne alaka? Neredesin? Gel koçum buraya. Evet. İlk tahsili aldık. Haritayı açalım. Eve bizi götür. Şunu bırakalım. Evet. Hop hop hop. Nereye gidiyorsun? Deli çocuk. Şöyle. Haydi inelim. Eve gidip şunu bırakalım. Bu bizim tefeci Leopold'un ilk 3 kişinin adını vermişti. İlkini aldık sayılır. Orada atı böyle birazcık derine soksak tam yıkanıyor at. Derin bir yer yok mu? Burada derin sanki. O abi hiç derin değil ya burası. Biraz derine sokmak istiyorum da at. Burada maşallah hiç.
Yeah.
Devam ki. D. <clears throat> 3 kişiden birini hallettik en azından. Bu yakında hemen halledelim dedim. Ne yapıyor burada bu?
Who goes there?
Ha bil bu.
Arthur, you dumbass.
Wondered when you'd roll back in.
Don't get too comfortable now.
<laughs> Tamam. Yaparız.
Hey there.
Merhaba canım.
That was good.
Nasıl bağışlayacağız? Dur. Şey nerede? Burada tamam.
Who makes this crap up? Why are we having a war with the goddamn Philippines?
Heh, dediğim defter gelmiş işte.
Hear about the Philippines. What even are the Philippines?
Neyse. Şimdi size onu göstereceğim.
Just the biggest.
Vay be, 40 dolardan 3 dolar bir kampa ek malzemeler çadır yükseltmeler başla parayı sen yöneteceksin kampanya ama sen Evet. Şu defter işte dostlar. Burada kamp defteri var. Yeni geldi demek, bu görevden sonra geliyormuş. İşte burada. Burada kimler ne bağış yapmış onu gösteriyor. Tamam geç abi. Güzel. Mühimmat, silah, güzel. İskan.
Vay güzelmiş bu. Sevdim bunu. Bu çok iyi. Deri işte. Çok iyi. Şimdi hangisini alalım bilmiyorum ki. Nereden yapıyor bir de bunu? Al dersem benim paramdan mı gider? <laughs> Nereden gider bilemedim. Şöyle yapalım. Stokları doldur. Bir doldur diyelim. Ama işte hepsi boş. <coughs> Bir ilaç şeyi alalım. Nereden düştü? Benden mi düştü bunu? Tamam abi. O böyle de gösteriyor bize işte. Aldık.
How did you get on, Herr Morgan?
Called in on the smallholder, Wrobel. Didn't even speak English.
Good, very good.
My pleasure.
Well, if it's pleasure you're after, there is one other. This farmer preacher fellow I met in Valentine, Mr. Downs.
The opinionated little do-gooder? Yeah, I know the one. I certainly know the type.
Thank you, Herr Morgan.
There's no need to thank me. Like you said, it's pleasure I'm after.
He's more slippery than he seems. I've tried being polite. Don't take any nonsense.
Nonsense? Me?
If he doesn't have the money, beat him.
Well, I usually do.
I know. I know.
Ha. Yedi ya o yüzden. Neyse şu ne? Sana bir mektup geldi. Burada bakalım neymiş.
Arthur! Oh, Arthur!
You smell.
It's Cologne.
Mektup nerede?
It's liquor.
Bizim mektup. Ha şu.
It's Cologne from Cologne, Germany.
Hani mektubu inceleyeyim mi? İncele.
I just had a few nips, Arthur. I'm not drunk. I'm just happy. <laughs>
Mektubu nasıl okuyacağım? Şimdi peki mektup geldiyse bana.
You know, you ought to try sometime.
Drinking?
Happiness. Try happiness.
Şöyle gelsek abi.
<laughs> Just a little.
Abi ben bu mektuba erişemiyorum.
Our country turned into morons.
İncele mektup.
Dear Arthur, I've written this letter 100 times or more, and I cannot get it right. It's me. You know it's me from the bad handwriting. I know I said when we last spoke, and I was going off to get married, that we would not speak again. I know I said a lot of things, and I meant them, I suppose, at the time. But I'm not so proud as to not speak to people who care for me, or cared for me. I've been in Valentine for a couple of months. I had some bad luck, and, well, It's a long story and not an interesting one, but I am here for now.
Vay be. Bu onun eski şeyi sanki.
I saw a couple of the girls, or whatever the polite term is for them, that ran with you and your associates in town.
Sevgilisi gibi bir şey sanki. Bir oda kiralamış. Onu çağırıyor.
And I heard tell of a man who
Durdurup okuyabilirsiniz. Çok uzatmayayım bunu. Burada çıktı galiba. Evet, bunlar diğer görevler. Bir uyuyalım. Dostlar, Leopold'un ilk tefecilik görevi, borç verdiği birinin parasını aldık. Bu bölüm burada bitsin. Çok uzun olmasın. Diğer bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Esen kalın efendim. Saygılar.